Aziz!
Sen ne arıyorsun burada?
Seni
Gitmiştin hani.
döndüm.
Küsmedin mi sen bana?
Küstüm, barıştım. Aklıma çok mühim bir şey geldi.
Efnan, şimdi halletmem gereken çok önemli bir iş var.
Beni bir dinlesen.
Efnan, saçma sapan fikirler arayacak vaktim yok.
Saçma sapan değildi.
İşçilere haber ver. Akşam atölyeye gelsinler.
Neden?
Sor sorma dediğimi yap.
Niye herkesi çağırdın? Benim fikrimi bir dinlesen.
Fikrini dinlemek istemiyorum Efnan, sus. Zaten canım sıkkın. Gelmediler zaten. Gelmesinler. Yarın öğrenirler.
Hayırlı akşamlar oğul.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk Aziz Bey.
İyi akşamlar Aziz Bey.
Hepiniz duymuşsunuzdur. Bu atölyeyi açmam için Fransız makamları benden 50 altın istediler. Size söz verdim. Burayı açacağım dedim. Bana bel bağladınız. Bazılarınız bana yardım ettiğiniz için işinizden oldunuz. Size karşı mahcubum. Lakin bana verilen süre dolmasına rağmen ben bu parayı toplayamadım. Buraya bunun için çağırdım sizi. Benden duyun istedim. Olmadı. Elimden geleni yaptım. Hakkınızı helal edin.
Bir çare var. Parayı toplayabiliriz. Birlik olalım. Hepimiz elimizdekini avucumuzdakini verirsek, birlik olursak, buradan da ne çıkarsa paylaşırsak olur.
Karıştırdın herhalde Efnan. Hele bu salonda kimler var bak. Para toplanacaksa Antakya'nın beylerini çağıraydın.
Fatma abla, biz pamuğu toplamasak, eğirmesek, kök boyalar için tarlamıza ekmesek, ellerimiz parçalanasıya halı dokumasak, beylerin beyliği nerede kalır? Onlara satacak mal çıkarmasak, beylerin serveti mi olur? Onlar bize muhtaç. Birlik olalım.
Efnan haklı. Birlik olursak yapabiliriz. Yüzyıllar boyunca bu topraklarda emeğinizle kazanıp özgürce yaşadınız. Şimdilerde ise görünürde Türk beylerine, lakin aslında Fransızlara çalışıyorsunuz. Sizin olanı sizden alıyorlar. Sizi açlığa ve sefalete mahkum ediyorlar. Sizi köleleri yapıyorlar. Biz size yeniden efendi olabilirsiniz diyoruz. Size atölyeye ortak olmanızı teklif ediyorum.
Aman beyim, bizim halimiz belli. Mümkünü yok ki.
Beyim, biz acımızdan ölüyoruz.
Herkesin gücüne göre. Bir kuruşsa bir kuruş. 10 liraysa 10 lira. Burada dokunan halı herkesin malı olacak. Herkes kendi işi için çalışacak. Kar pay edilecek.
Fransızlar izin vermez ki beyim.
Böyle bir ortaklıktan haberleri olmayacak.
Ya sen diyorsun ki beyim ben Fransızların düzenine çomak sokacağım, yaptırtmazlar.
Yapacağım.
Bu düzen değişecek. Onların düzenini bozacağım.
Diyorsun ki varınızı yoğunuzu koyun. Hepten acınızdan geberin.
Öyle de açsınız, böyle de. Değmez mi? Denemeye değmez mi? Kimler benim yanımda?
Abi, sana ayakkabı borcum vardı.
Ben de varım.
Elimde avucumda bütün birikmişim bu. Helal hoş olsun.
Ya herro ya merro. Ne olacaksa burada olacak. Kaybedecek bir canımız kaldı.
Fransız'a köle olacağımıza kendi işimizin sahibi olalım.
Anneannemden kalan bir çift küpem vardı. Helal hoş olsun.
Elimden bu kadar gelir.
Ben de varım.
Biz de bu cephedeyiz.
Ben de varım.
Haydi yapalım bu işi.
Bunlar da benden değil.
Bura Türk yurdu. Türkler kimseye köle olmaz.
Ben size güveniyorum.
Aziz. Biz de buradayız. Bütün birikimim bu yavrum. Buyur.